Herkesin kullanması gereken takviyeler nelerdir?
Evet, herkesin kullanması gereken takviyelerin başında özellikle D vitamini geliyor. D vitamininin yüzde doksanı güneşten sentezlendiği için özellikle kış aylarında biz mutlaka D vitamini takviye olarak alınmasını öneriyoruz. Yazında çalışma şartlarından dolayı, yaşam şartlarından dolayı yeterince güneşe çıkamayan kişilere yine yaz aylarında da takviye alınmasını öneriyoruz. İkinci olarak B on iki vitamini. Yapılan tetkiklerde eğer B on iki vitamini beş yüz değerlerinin altındaysa onun da mutlaka takviye olarak alınmasını önerebiliyoruz. C vitamini özellikle bağışıklık üzerine çok büyük faydaları var. Özellikle kış aylarında, hastalık dönemlerinde, salgın dönemlerinde C vitamininin de dışarıdan takviye olarak alınmasını öneriyoruz. Bir diğeri magnezyum. Magnezyumun da özellikle kırk yaş üstünde düzenli kullanmayı, özellikle kramp, kasılma gibi şikayetleri olan hastalarda her gün, olmayan hastalarda ise gün aşırı haftada üç dört defa kullanılmasını öneriyoruz. Bir diğer takviye olarak demir kullanımını önerebiliriz. Yine eğer yapılan tetkiklerde demir eksikliği saptanmışsa doktor kontrolünde yine demirin takviye olarak alınmasını önerebiliriz. Bunun haricinde omega üç önerebiliriz. Özellikle kalp hastalarında, kolesterolü yüksek olan hastalarda omega üç alınmasını öneriyoruz.
Bir takviyenin aşırı dozda alınması hangi sağlık sorunlarına yol açabilir?
Takviye gıdaların aşırı dozda alınması kişide baş ağrısı, huzursuzluk, uyuşukluk, vücut ağrıları, kemik ağrıları, bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı gibi şikayetlere yol açabilir. Özellikle fazla alınan, gereğinden fazla alınan takviyeler karaciğer ve böbrek üzerine büyüktür ve karaciğer böbrek tahlillerinde bozulmaya, böbrek yetmezliğine bile neden olabilir. Özellikle C vitamininin ve D vitamininin aşırı dozda alınmasının böbrek taşı yaptığını da biliyoruz.
Takviyeleri kullanmadan önce hangi sağlık profesyoneline danışmalıyız?
Takviye kullanmadan önce mutlaka kişiler hekime başvurmalı. Yapılan tetkikler neticesinde hangi değerlerin, hangi vitaminlerin ya da minerallerinin düşük olduğunun tespit edilip ona göre hekim tarafından uygun görülen tedavinin uygun sürede ve uygun dozda kullanmasını öneriyoruz.
Takviyelerin ilaçlarla etkileşime girmesi mümkün müdür?
Evet, takviye gıdalar ilaçlarla etkileşime girebilir. Takviye gıdalar bazı ilaçların emilimini bozabilir ya da bazı ilaçlar da aldığımız vitaminlerin ya da minerallerin emilimini engelleyebilir. Özellikle mesela demir ilaçlarının kalsiyumla etkileşime girdiğini biliyoruz. Bazı antibiyotiklerin, tiroid ilaçlarının yine kullanılan demir gibi, vitamin gibi ilaçlarla etkileşime girdiğini biliyoruz.